Merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu yeniden başlatıyoruz. Niye az önce bir tane reklam çıktı. Yanlışlıkla size reklamı gösterdim. O yüzden videoyu eklemedim. Şuradan ne kadar istiyor? Uf, 20.000 istiyor. Para bayağı ya. Para gidiyor. Şuna bir tane daha ver. Az önce iki yarışta kaybettik. O yüzden bu arabayı yükseltiyoruz. Tamam. Şimdi kazanırız abi. Aha, bir tane ödül geldi. Ne? İthal parça uyguladığımızdan. Ya oğlum P1 açmayı çok istiyorum ama. Neyse oynayalım. Kayalık Vadi yarışında yarışa başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki yarış çok zorlu arkadaşlar. Yarıştım az önce 3. oldum. Bakın ikinci bile olamadım. Ve 1600 kademeydi arabamız. Şimdi 1700'lerde bir şey yok. Bir şey dedim, yanlışlıkla konuşamadım. Hala geçemiyorum ki bunlar. Sizin arabalarınız 5000 kademe mi? Gelin patlatacağım sizi. Ya yavaşlatma beni. Bak yavaşlatmaya çalışıyordu, ben de onu patlattım. Bas bas bas. Önümüzdeki ikisi de Lotus mu? Yok. Şu arkamızdaki McLaren'ı patlatsak geçtik direkt. Tamam. Birinci olduk bir yarışta artık arkadaşlar. Şu an böyle yapsam bile beni geçemezler. Bakın. Evet arkadaşlar. Para geliyor. 4200. Evet arkadaşlar, az önce reklam izledik. Şimdi paramızı aldık. Evet arkadaşlar, bu yarış sonunda bitti. Sonunda be. Evet. Daha ama bitireceğimiz çok sezon var. Burada P1'in çizimini veriyor. Yine açamayız ki. Bir bakacağım ya, P1'in çizimini veren başka yarış var mı? Heli Sprint'in falan. P1 bir kariyere bakacağım. Kariyerden sadece bir tane gösterecek büyük ihtimalle. Kariyer sezonu var. D-Class. O ne? D-Class. Kulüplerin kilidini açtın. Kulüp arkadaşlarına taktik alışverişi yapmak ve takım olarak ödül kazanmak için bir kulübe katıl diyor ya da kulüp oluştur diyor. Taktik alışveriş yapmak ve takım ödül kazanmak için şimdi değil. Daha sonra bakarız. Bu arabayı çizim nereden bulacağım ben ya? Arkadaşlar dükkan sınırlı süreli. Ya bir bakacağım ya dükkanda neler var. Paralı olmasın lütfen. Yani jeton veya şu oyun parası değil. Gerçekteki para olmasın.
Ne? Buralarda mı çıkıyor anca P1? Bir tane reklam paketi vardı, o bitti mi? Reklam paketlerinin tamamı gitmiş. Aa, burada var, burada var. Ama P1'in reklam paketi mal. Aa, burada mı? Vallahi burada. Açarım. Kaç çizim veriyor? Şurada 4. Burada 2. Burada 1. O zaman arkadaşlar ben bu tüm reklamları izleyip geliyorum arkadaşlar. Merhaba. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu tükendi artık bu. Tüm ödülleri aldım. Şimdi çıkıyoruz. Yine bu arabaya çizimlerimiz yetmedi. 3 çizim verecek. Yine yetmeyecek. Neyse. Şimdi devam edelim. Şu DB11 kullanacağım. Görevler neydi? Bir bakabilir miyim? Sadece yarışı tamamla. Süreli yarış zamana karşı gayet iyi. Bu arabayla yarışalım. Yarış uzundur inşallah. Yok, 90 saniyeymiş. Uzun olmasını isterim. Neyse, 10 dakikalık bir video çekelim arkadaşlar. 15 dakikaya gelmesin. Evet, sıçrama yapacakmışız. Sıçrama yapacağım diyorum. Kuantum sıçramalarmış yarışın adı. Ben de sıçrama yapacağız zannediyorum, ne alakaysa. Evet arkadaşlar, yarışa başlayacağız. Evet arkadaşlar, yarışa başlıyoruz. Yarışı tamam. Zamana karşı niye bir rakibim var? Bilmiyorum. Nedense bir rakibimiz var. Sesi kısalım. Çok ses var. Şunu alıyoruz. Rakibimizi yenecek miyiz? Yarışı tamamla diyordu bu sadece. O yüzden ben sadece yarışı tamamlayacağım. Rakibe yenilirsem yenileyim. Yalnız rakip de bayağı hızlı çıktı ya. Gel. Rakip bayağı hızlı arkadaşlar. Adam McLaren kullanıyor. Ben de DB11 kullanıyorum abi. Ne olmuş yani? Ben de Aston Martin kullanıyorum. Adamla farkı iyice açtım. Bas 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 bas. Adam beni yakalayacak. Tamam. Buraya dönelim. Bas. Evet, bu X2 şeyinden al. X2 süreden de aldık. Yani 2 saniye süre. X2'ye katlamıyor. Evet. Buradan da geçtik. Şuradan bir tane şöyle bir. Evet. Bayağı hızlı gidiyoruz şu an. Bir dakika, dönmeyeyim. Çünkü süre var. Bizi kandıracak da oyun. Orada süre yok gibi gösterdi. Uy. Rampa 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 ramp ramp rampa. Ramp miydi İngilizce'de rampanın şeyi? Ramp herhalde ya. Yalnız biz bu sefer herhalde yenemedik. Adamı yendik yalnız adam iyice bitti battı. Ben ondan iyiyim en azından. 8 7. Adam tamamen battı. Adamla farkı açtım. Adam bu sürede yetişemeyecek kesin.
Evet, biz de yetişemeyeceğiz. Onu biz yetişemezsek adam asla yetişemedi bak. Biz böyle yaptık. Adam şu an gitti herhalde. Rakibimiz. İlk başlarda beni nasıl yeniyordu? Şimdi aha X8'e kadar katlıyor. X8. Ah, X4 geldi be. Evet arkadaşlar, X4 geldi maalesef. Neyse, iyidir. İyi para. Evet arkadaşlar, yarışa devam ediyoruz. Ama gayet iyi bir para geldi. Ne güzel 48 bin lira gelecekti ya. X8'e denk getiremedim. Maalesef. Aga be. Neyse arkadaşlar, yarışa devam ediyoruz. Bir iki yarış daha yapıp. Bu ne? Sıradaki Asphalt 9 efsanesi olma yolunda eğleniyor musun? Google Play Store'a gazla ve bildir. Anlamadım. Bir şey söyledi ama şimdi değil diyelim. Bir anlamadım ne dediğini. Bir şey diyor. Bir şey yap diyor. Bak 14.000 para geldi şuradan. Para para geldi. Para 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 para. Bu ithal parçanın çizim mi? Çizim. Bir an ithal parça zannedip korktum. İthal parça veriyordu sanki Lotus'un. Yok, başka bir sezonda herhalde. Evet, şundan daha iyi yarışı kazan 1.20'yi geç. Tamam. Evet, yine bu arabamızla oynayacağız. DB11. P1'i aha P1 ile oynatmıyor. Şu vulkanı açmak istiyorum ama çok zor. Vulkanı açmak için bir etkinliğe gireceğim. Bir tane etkinlikte bir çizim olsa da vulkanın çizimini alalım. Ne dersiniz? Şuradan da bir ödülümüz gelmiş. Şunu alalım önce. Ne dersiniz arkadaşlar? Bu vulkanı bir tane çizimini alalım mı? Yoksa kariyere mi devam edelim sizce? Bir çizim alalım. Hadi bir çizimini alalım o zaman arabanın. Etkinliklere gidiyoruz. Yara vazgeçtim. O araba değil de etkinliklerden şunu yapacağım. Bir dakika. Anlamadım. Bir şeyler çıkıyor şu an. Geriye. Etkinliklere gelelim. Burada mı yeni bir şey gelmiş? Anlamadım. Yeni bir şey geldi diyor. Çok yeni bir şey yok. Bakın, Ramazan'a özel bir şey sanırım. Yani hilal diyor. Ama ay olduğundan beri Ramazan'a özel bir şey sanırım. Büyük ihtimalle Ramazan'a özeldir. Aston Martin Valkyrie'yi açmak için yarışlar var. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Hem uçan araba serisini yapacağım. Hem de burada şu süreye geçmeye çalışacağım. Bakın. Ne paralar azalmış. Burada daha fazla para veriyordu bana oyun. Aga ya, paralar azalmış. Daha az para verecek artık oyun bana. Niye böyle yaptı? Normalde burada bize daha fazla para veriyordu.
Normalde burada 20 bindi. Burada da 20 bindi. 50, 50, 30, 20. Oho, paralar iyice azalmış abi. O zaman ben şu DSNT ile oynarsam 30 bin artı 20 bin artı 2 tane 10 bin 20 bin 50 bin 70 bin para kazanırız buradan. Önce bir dakika kaç, kaç süre yapmamız gerek ona bir bakalım. Bunu yapıp bitirelim arkadaşlar. Uçan araba serisini de yapmış oluruz. Evet arkadaşlar, kaçmış süremiz? 1.55. Biraz zor olacak sanırım. 1.55. Başarabilir miyiz? Başarırız arkadaşlar. Yeni grup falan diyor. Ben önce bunu bitirmeliyim. O sırada yeni gruptan 50 tane McLaren P1 çizim geliyordur. Keşke. Hayalimiz. Hatta ne 50'si 60 geliyordur. Bu yarışı oynadığımız için de daha sonra o P1'in çizimlerini vermiyordur. Vallahi öyle bir şey olursa üzülürüm zaten. Ve P1'in çizimleri artık gider. Neyse öyle hayalimizi bozacak şeyler konuşmayalım. Daha sonra gerçek olursa. Neyse reklamdan ben yine kasarım zaten ben bu P1'in çizimlerine. Arkadaşlar iki gün daha reklamlardan onun çizimlerini kasmam gerekecek. 2 gün daha. O 3 çizim daha aldığı zaman zaten arabayı açmış olacağız. İlk A seviye arabamız büyük ihtimalle Vulkan olacak zannediyorduk. LaFerrari diyorum ya. P1 olacak. Evet, yarışa başlıyoruz arkadaşlar. Biraz ses açayım mı? Supra! Sesini dinlemiş oldunuz biraz. Şimdi kapatalım. Bir an kariyerdeyiz, görev var zannediyordum şurada kusursuz nitro yazınca. Neyse. Gel seni patlatayım. Hayır hayır. Takla takla. Ya of, ikisinden uçamadım. Neyse. Uy, birinciye bakın. Birinciye bakın. Ama birincinin arabası ne? Mercedes. Mercedes çok lüks bir araba değil herhalde. Yani AMG. Mercedes AMG. Yani oyunda C seviye falan herhalde o ya. Bu sefer Aventador geçti. Aventador mu? Ne o, göremiyorum bir dakika. Gallardo. Gallardo. Lamborghini Gallardo. Bu yarışı yapıp bitirelim. Şurada soru işareti diye bir şey var. Ona gireceğim. Giremedim. Ya ne yapıyorsun? Beni soru işaretine soktu herhalde bu. Yo, ben soru işareti olmayanlardan gittim herhalde. Ya çekilin bir ya. AMG'ye bak. Hala gidiyor.
Oğlum uçamıyorum ki bu adamlar yüzünden. Uçan araba serisini yapayım. Uçamıyorum, adamlar önüme geçiyor. Kapatıyorlar işte uçmayayım diye. Oğlum resmen uçan araba dediğimi duydular. Uçmamam için elinden geleni yapıyorlar. Yalnız çarpacağım diye korkuyorum. Çarpmadım. Yine dön. Yine dön. Nitro'yu alamasak da... Abi Nitro'yu vermiyor ki. Ha, uçan araba serisini burada kesin yaptık. Yaptık. Bir tane yaptım. Keşke oyunda şöyle bir şey olsa. Uçan araba serisi yap diye bir şey olsa. Oyun resmen beni duymuş gibi olurdu. Ama oyun öyle bir şey eklemez büyük ihtimalle. Oyuna öyle bir şey yapsam vallahi oyun öyle bir şey yaptırır mı acaba? Ya beni yani tek bir kişi dediğinden dolayı yapmaz büyük ihtimalle. Sadece ben diyorum. Mesela yorumlarında. Öyle bir şey olmaz zaten. Neyse hadi yarışa devam ediyoruz ve finish finish. Oo abi biz 1.55 istemedi mi? Biz 1.41 yaptık ve birinci olduk. Abi biz ne yaptık? 4 yıldızlı olsaydı yine parasını alıyorduk. Oğlum çok para geldi. Bayağı para geldi hem de. Çok para geldi diyorum. Bayağı iyi bir süre yaptık. Oğlum mükemmeldi. Şu P1'i alıp 4 yıldız falan yapmamız gerekecek o zaman. Evet, Asphalt 9'a devam ediyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.